Hepinize merhaba, bugün sizlerle e, bulumu beş yüz kupa yapıyorum. Kayra da koltuğunu beş yüz kupa yapacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben de beş yüz kupa yapacağım. E, Umut'ta da beş yüz kupa yapacağız arkadaşlar. Hazır.
Arkadaşlar bu arada ikimiz de video çekiyoruz. Yani biraz karmaşa olabilir.
E, ikimizin kanalında yayınlan, yayınlanmasına iznimiz var arkadaşlar yani.
Tamam sus hadi hadi ver.
Hazır.
Çekiyor musun sen de?
Çekiyorum.
Tamam. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biri benim gözümden olacak, diğeri Umut'un gözünden olacak arkadaşlar. Umut, bu video şey olduktan sonra bana fotoğrafını at da ikimizin gözünden olsun.
Tamam ben sana atayım, sen birleştir.
Ha, ben de sana bunu atayım.
Ya hayır hayır ben sana atayım da ikisini birleştir. Ben yapamam.
Tamam, ben yaparım.
Aferin sana.
Çok uzun olacak ya.
Vallahi var ya.
İki saat uğraşacağım ben onun için. Onu çalalım hemen. Hayır ya.
Üf. Ki çalma bari.
Arkadaşlar koltuğun en önemli şeyi adamlarla, adamlar hangi tarafa doğru yöneliyorsa sen siz o tarafa doğru yöneleceksiniz ki.
Ya üf.
Öldüm ya. El Primo dibime girdi.
Arkadaşlar bu arada bu kostümü ben almadım.
Arkadaşlar oyun gitti.
Çıktı. Yani ben bunu alacak kadar beyinsiz değilim. Yani kostüm alsam bunu mu alırım? Değil mi?
Arkadaşlar daha yeni gördüğünüz gibi oyun çöktü.
Arkadaşlar vallahi benim de ölüyor yani internet. Daha demin dönüyordun.
Arkadaşlar Supercell'in buna bir şey yapması lazım.
Dönüyordun daha demin. Abo bul. Lan kaç. Ya aksesuar atacağın yere.
Ya. Neyse oraya bir daha biri pusamaz.
Abo kaç. Daha demin dönüyordun.
Hadi.
Abo dönüyor. Neyse dur. Daha demin dönüyordun. Dönüyordun daha demin.
Kaç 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 kaç.
Ya arkadaşlar adamlara baksanız on iki yükü var.
Tamam, on iki.
Bizim sıfır yükümüz var ya. Şu aksesuarını düzgün bir yere at. Kucağımıza düştü ki adam. He çaldım.
Arkadaşlar görüyorsunuz hırsızı.
Ya sen git hele, sanki sen hiç çalmıyorsun.
Ana on iki yüklüler ölmüş la.
Yemin et şunu öldür. Ben öldüm. Ya oğlum.
Abo öldük. Lan Crow ne ara öldü?
Kuro öldü El Primo'ya.
<gasps>
Nasıl?
Lan bir saniye kaldı dedi. Bir saniye dayanaydın ya.
Ben de gördüm ya. Hayır. Neyse tekrar tekrar.
Bir saniye dayanacaktım. Bir saniye ya.
Tekrar de.
Var ya yani.
Hazır ver. Tekrar de. Tamam. Hazır ver.
Hiç yakıştıramadım. <laughs>
Ne yapayım ya?
Ya ne yap ya?
Orada. Ya.
Bana em, on dört kupa kalmış. Az kalmış bana.
Bana da yirmi beş kupa kaldı.
Ama aşağıda gidecek mi?
Yok.
Tamam. Ya aşamalı ödül açmak istiyorum. Çok eğlenceli oluyor aşamalı ödül açmak. Allah.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar varsa yoruma yazsınlar.
Ya oğlum Brawl Stars oynamayın da ne bileyim.
Belki oynamayanlar var, ne biliyor.
O sırada babaannem.
O bu ikide bir bot var.
Yemin et hani hemen öldürek gitsinler. Hem de Lil adam.
Griff de var.
Gıfır. Neyse bir şunları alak.
Toplayak.
Abo Edgar öldük.
Kim dedi öldük diye.
Adam ismini Nutella koymuş.
Kim?
Bir tane Moe. Öleceğim. Sen oradan git. Helalsin. Şu Lili nerede? Gel lan buraya.
Oha, tek attı.
Lan nerede bu Lili? Abo öldüm.
Kaç. Ya hayır ya.
Neyse en azından. Oha.
Bana da puan gelmedi ya kupa.
Ya niye tekrar oynaya basmıyorsun?
Sen de basmadıydın. Neyse hadi tekrar, hadi hadi ya, hızlı yapın.
Ya söyle ya. Allah Allah. Çok sinirliyim.
Arkadaşlar Umut mutasyon geçirdi.
<laughs>
Arkadaşlar kanalda Granny videosu da var. Ee, Granny'yi sevenler gitsin izlesin.
Paylaştın mı onu?
Olmuştu kaçmamıza.
Bitiremedik ya o oyunu. Çok az kalmıştı.
Arkadaşlar ben normalde çok açmayı
Granny babaanne bizi öldürdü.
video çok uzun diye bitirmedim. Bitiremedik hatta. Arkadaşlar Granny bir çıktı önümüze ikinci ölüşümüzde.
Hey ya.
Abo. Kork. Çok.
Arkadaşlar video yirmi beş dakika oldu. <laughs>
yirmi değil otuz dakika oldu.
Oha. Ya Ems git ya. Ya üf.
Hayır.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Git lan. Git buradan.
Oraya değil, dön dön dön.
Git.
Kaç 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 kaç. Tamam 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 orada bekle bekle.
Anne.
Bir üste gidelim.
Haydi.
Hesaplaşma tamam tamam gel gidelim. on yüklü Piper uzaktan bir vurur abori.
Abo bana tek atabilir. Bir dokuz yüklü şey var.
Sen bir de beni düşün.
Oha öldün.
Oo. Neyse bu maç zaten bitti ki.
Anne.
Kaç kaç aferin lan.
Hii.
Kaç.
Sen kimsin aman aferin diyorsun.
Piper sana tek atacak ha. Piper altı bin falan vuruyor.
Abo altı bin vurdu. Lan oğlum. Kaç kaç.
Ben ortaya kaçıyorum. Oo!
Oğlum kaç kaç nereye kadar lan, zaten öleceğiz ki.
Her türlü.
Ya tutturamadı ya.
Öldü.
Golsüz ya.
Hayır. Bir saniye kaldı dedi ya. Hayır.
Sen golsüzsün.
Orada ne yapayım ya? Tutamadım.
Ya iki kupa, iki kupa, iki, iki, iki kupa.
<laughs> Hadi arkadaşlar hemen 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 ya.
İki ya, iki ya. Oy sayısı açılma. Oy Süper Ender yazdı. Oy.
Arkadaşlar birazdan bana da Star hediyesi açılacak. Hadi Umut. Video uzun oluyor.
Dur dur. Sen sezonda kaçıncısın? Ben otuz şeydeyim, otuz bir.
yirmi dörtteyim ya. Ses kasmıyorum ki artık ya.
Hey lan ben de kaçmıyorum.
Ben bir de özellikle görev yapmıyorum.
Kredi vermiyor ki ya. Uzun süredir vermiyor bana kredi. O yüzden bir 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 bir, bir açamadım.
Bana. Arkadaşlar şu an karşıda bir sürü bot var.
<laughs>
Hep sendiler bot oluyor nedense. Sen de aslında efsanevi.
He. Ya şansa çıkarıyorlar işte. Bu ne lan? Arı var oğlum.
O arı eve.
Ha.
O suyun üstünden gidebiliyor.
Biliyorum biliyorum. Benim diyorum Brawl Stars'ta yeni bir karakter mi geldi acaba? <laughs>
Daha ikinci gelmeden aynen.
Hey lan Kenji hala gelmedi. Şu Tara'yı öldürdüm ben. Dara.
Daha yeni bir kill çalmışım. Üf üf. Sekiz Frank'in önünden.
Abo!
Uf. Oğlum sekiz yüklü Frank üç bin vuruyor lan.
Bayern sekiz değil de kaç yüklüydü lan Piper?
Ya peşimde dokuz yüklü B var ya. Arkadaşlar öldüm ben.
Hayır ya. Ben de öldürdüm.
Ya eksi dört yedim ya.
Ben de eksi dört yedim. Arkadaşlar bakalım başka e, hangi karakter var?
<laughs> Allah ben de bakayım bir tane.
Yok, imkanı yok, olmaz hiç. Hazır ver.
Ben de altmış kupa lazım. O da Spike.
Arkadaşlar başka e, sizin için yedi yüz elli kupaya karakter de kasarız da.
Oha abartma gayrı.
Ben kasarım arkadaşlar ya sizin için tek başıma.
Sanki izliyorlar ya.
Hı?
Sanki izliyorlar ya.
Belki izlenecek.
Hey ben kırdım ağla.
Bay bay. <laughs> Hayır ya.
Gayrı bir hamburg hamburgerimi zıplattıydım ya.
Hamburgerini? Ha, video mu çektiydin onda?
Yok çekmedim. Öndergil'le oynuyorduk. Hamburgerim zıpladı. Ya niye ölüyorsun?
Ne yapayım ya? Karşıda sekiz bitli sekiz yüklü sekiz bit var.
sekiz yüklü mü? Abo öldük. Oğlum bu adamlar nereden buluyor lan bu kadar yükü?
Adam öldürüyorlar.
He doğru. Adam kesiyorlar. <laughs> Ya mal dışarıda kalma, gel buraya.
Ben böyleyim.
Üşürsün. <laughs>
Beni göremezler.
E, bayağı görmüyorlar şu anda.
Bak buraya vuramazlar.
Ne örüyorsun lan? Ya oğlum.
<laughs>
Aksesuarı niye boşa harcıyorsun?
Sanki kullanabiliyorum, aksesuara bak. Ama artık dokuz yüklü.
Oğlum canı bin yedi yüz ya. Öldüremedim ya var ya. Öldürdüm kim demiş öldüremedim diye.
Kimse.
Ama öleceğim.
Selamun aleyküm.
Ya ben ölmemeliydim ya. Ya oğlum sen golsüz musun?
E ne ya, alıyorsun ha? Sen niye öldün?
Sen ölmedin sandım ben atladım.
Neyse, ben beş yüz kupa oldum mu oldum. Sus ağlama.
Ya ben olmadım ya. on kupa kaldı bana. O arkadaşlar gizemli yazdı. Gizemli.
Sanki sanki bir şey çıkacak.
Ya beş yüz altın ne ya?
Hmm.
Arkadaşlar Supercell e, acilen altınları oyundan kaldırması lazım.
<laughs> Ya var ya harbi ya.
Ya ama ya.
Gizemli'den var ya yani.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar bana efsanevi yazdı.
Gizemli yazdı.
Efsaneviden mücevher verdi ya. Bari kostüm vereydin.
Tamam hazır ver. Ben beş yüz kupa yapacağım. Hadi.
Tamam ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Benim bu beş yüz kupa oldu. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.